Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size yazlık tığ işi bir bluz çalıştım. Aslında bu bluz orijinal bir markaya ait. Ben bunu kendimce uyarladım. Markanın birebir aynısını yapmadım ama şöyle alt kısımdan başladım. Örneği ve modeli birebir aynı ancak şöyle sadece kol kısımlarında ben kesme yapmadım. Orijinalinde bir kesme yapılıyordu. Bu yuvarlak yaka olan kısım ön taraf, V yaka olan kısım ise arka taraf. Şu şekilde. Böyle yazlık şık bir bluz oldu. İsterseniz bu kısmı öne, diğer kısmı arkaya da kullanabilirsiniz ama modelde bu şekilde giymişti. Çok güzel duruyordu. V kısmı arkaya gelmişti. Çok tatlı duruyordu. Ben de onu uyarlamak istedim. Kollarını düşük kol yaptım. Herhangi bir kesme yapmadım. En kısa zamanda size üstümdeki fotoğraflarını da göstereceğim model olarak. Boyu 50 santim, eni 52 santim civarında bir bluz oldu. Bunu tamamen siz kendi ölçülerinize göre daha kısa crop şeklinde veya daha uzun da yapabilirsiniz. Hatta çok güzel plaj elbisesine bile dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde dilerseniz şimdi örgümüzün detaylarına geçebiliriz. Evet, bluzumun yapımında ben şu şekilde sarma bir ip kullandım. Şöyle incecik katları olan İtalyan Merserize tarzında bir ip. Şöyle ince 3 kattan oluşuyor. Tüylenme yapmayan yazlık iplerden bir model. Bu ipimi çok ince değil, 3 kat birleştiğinde 4 mm tığ ile ördüm. Şöyle kapatayım. Şu milimetre yazan kısımdaki numarayı dikkate alıyoruz. Şu büyük numarayı değil. Şimdi bluzumun yapımına zincir çekerek başlıyorum. Şu şekilde ipimi hazırlıyorum. Dümdüz sadece zincir çekeceğiz. Zincirimizin çok sıkı olmamasına dikkat ediyoruz. Çok fazla da gevşek olmasın. Yani modelimizin başlangıç kısmı burası olacağı için şu şekilde çok sıkı olmayan taneli zincirler çekiyorum. Modelin başlangıç kısmı olacağı için, etek ucu olacağı için germe veya potluk marullanma yapmasın diye çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Kendi el ayarımıza göre sürekli örgü örenler elinin ayarını bilir. Mesela benim elim yukarıya doğru ördükçe biraz açılıyor, gevşiyor örneklerim. O yüzden alt kısmı ben çok sıkı yapmamaya çalışıyorum. Elim çok sıkı değildir.
Bu şekilde dümdüz bluzumuzun olmasını istediğimiz ölçüde zincir çekiyoruz. Evet, şimdi uzunca zincirimi çektim şu şekilde. Bunun ölçüsünü üzerinde nasıl durmasını istiyorsanız o tişörtünüze veya bluzunuza ölçerek ayarlayabilirsiniz. Ben böyle biraz enine geniş bir model olmasını istiyorum. Ünlü bir markada görmüştüm bu modeli ama tabii ki örgüleri kendimize uyarlayarak örüyoruz. Daha rahat nasıl kullanabileceksem o şekilde örmeyi tercih ediyorum ben. Yine siz de benim modellerimi de veya başka modelleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3 zincir kenar trabzanım olacak. Bu 3 zincirden hariç 2 tane daha atlıyorum. Yaklaşık 5.'ye ya da 6.'ya batabiliriz. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aldım. Aynı yere yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Hiç zincir çekmeden bakın hep aynı zincire yaptık. Şuradaki 3 zincir de bizim kenar trabzanımız oldu. Tığımı doladım. Hiç zincir çekmeden 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncüye bir ikili trabzan, yine aynı yere bir ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı zincire 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde su taşları oluşturuyoruz. Şöyle göstereyim. Tekrar tığımı doluyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum dördüncüye. Ben zincirlerimi sırt kısmına batıyorum ama normalde batabilirsiniz. Bu hiç fark etmez. Tamamen tercih meselesi. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Yine aynı yere 2 tane ikili trabzan battım. Bu şekilde tekrar doladım. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Minik minik su taşlarımızı yaptık. Arada 3 zincir değil de 4 zincir de atlayabilirsiniz. Şu alt kısmın çok germe yapmaması gerekiyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde sıra sonuna kadar 2 trabzan aynı yere yapıyoruz. 2 zincir, yine 2 trabzan aynı yere yaparak devam edelim. Evet, bu şekilde örneğimi devam ettirdim. Ben aralarında bazen 4 tane atladım. Mesela şurayı göstereyim size. 1, 2, 3, 4 tane atlayıp 5.ye battım. O yüzden orayı tekrar yapmak istedim. Şimdi son 2 tane ikili trabzanımı yapıp 2 zincir çekiyorum. Yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum aynı zincirime.
Şimdi en son su taşımı yaptığımda örneğimi 21 tane yaptım ben toplamda. Benim tişört ölçüme tam geldi. Tekrar tığıma doluyorum. 1, 2, 3 tane atlayarak bu sefer buradan 4. zincirime batıyorum. Bir tane tekli ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde ilk sıramı tamamlıyorum. Kenarlarda hep tekli trabzanımız olacak şöyle. Başlarken 3 zincir çekmiştik. Şu kalan fazla zincirimizi bırakabiliriz. Daha sonra tersten söküyoruz. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Örgümü döndürüyorum. Tığımı doladım. Burada 2 zincir çektiğim yerlere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Yine bu karşı deliğe atlıyorum. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Görüntüsü bu şekilde oluyor bakın. Böyle ilerliyoruz bu sıranın sonuna kadar da. Evet, şimdi sıra sonuna doğru geldim ikinci sıramın. Son su taşımı yapacağım ve kenar dönüşünü göstereceğim. Bakın son iki zincirlik yere geliyorum. Yine iki tane ikili trabzan. Örnek iki sırada da aynı birbirini tekrar ediyor. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doladım. Burada 3 zincir çekmiştim bakın. Onun tepesine kenar tekli trabzanımı yapıyorum şu şekilde. Bakın 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine döndürüyorum. Yine bu tarafa geldiğimde şuradaki 3 zincirin tepesine kenar trabzanımı yapacağım ve dümdüz örgümüz ilerleyecek. Bu şekilde yaka kısmına gelene kadar örgümüzü örüyoruz. Yaka kısmına geldikten sonra ön kısımda yuvarlak yaka yapmayı düşünüyorum. Arka kısımda dekolteli olan V bir yaka yapmayı düşünüyorum. Önü de arkayı da ayrı ayrı anlatacağım size. Öncelikle yaka kısmına gelene kadar örelim. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ben etek ucundan başlayarak ördüm. Toplamda kaç sıra ördüğümü saymak istiyorum hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38 sıra boyunu örmüşüm. 21 örnekte enini örmüştüm. Enini örerken beden ölçünüzü aldığınızda tek sayı olmasına dikkat edin. Atıyorum 28 denk geldiyse bir su taşı daha ekleyebilir veya çıkarabilirsiniz. Tek sayı olursa önde yuvarlak yakada da arkada V yakada da ayırması daha kolay olacaktır.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ön parçam V yaka olacak. Burayı tam böyle boğazımın kemiklerine gelene kadar ördüm. Bu kemiklerden yakayı oyacağım. Çok kısa şöyle 2-3 parmak omuzu ördüğümde bitireceğim. Önü kapalı yuvarlak yaka olacak. Arkası daha derin V yaka olacak. Yani arka parçamızı şuralara kadar ördükten sonra şöyle bir V vereceğiz. Şimdi önce ön parçamızı yapalım. Şuradan ilmeğimizi bulalım tekrar. İlmek belirleyicimi taktım. Ben 21 örnek örmüştüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane ortada yakam için boşluk bıraktım. Şu şekilde. Bu katlı iplerin de en kötü yanı şöyle ipin atması oluyor. Ortada toplanması oluyor. Böyle sıyırarak örmek zorunda kalıyoruz. Sonuna geldim diye ipimi koparmak istemedim. Şimdi sıra başında 3 zincir çekip dönüyorduk. Aynı ilmek belirleyicime gelene kadar örneğimi aynı şekilde örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Örnekte hiçbir değişiklik yok. İlmek belirleyicime gelene kadar bu şekilde örelim. Evet, şimdi 7 tane ördüm. 8. ilmek belirleyicimdeyim. Şimdi burada tığımı doluyorum. Bir tane aldım. Tığımda 2 tane kaldı. Tekrar tığımı doluyorum. Bir tane daha aldım ve hepsini birlikte çıkardım. Yani bu kenar trabzanı gibi yaptım bu kısmı ama 2 tane de çıktım. Şimdi bir üst sırada onu 1'e düşüreceğim. Tekrar tığımı doluyorum. Şimdi şurada, pardon, zincir çekmeden tekrar tığımı doladım. Şu trabzanın kenarına da bir tane tekli trabzan yapıyorum. Burada bakın 2 tane yapmamız gerekirken su taşını tek yapıp şuraya bağlantıyı kurduk. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Örgümü döndürüyorum. Şimdi bu 2 tane olan yere yapmayacağım. Direkt şurada örneğimi yaptığım yere atlayacağım. Şu şekilde bakın, burası hem de böyle verev bir görüntü olmuş oldu. Şimdi burada su taşlarımızı yapalım. Yine omuz kısmına doğru ilerleyelim. Omuz kısmında hiçbir işlem yapmıyoruz. Evet, şimdi omuz tarafıma gittim geldim. Burasını dümdüz hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. Son örneğimdeyim. Normal örüyorum burayı. 2 zincir çektim. Aynı şekilde buradan 3 zincire de bir tane tekli trabzan yapıyorum.
Şimdi burada bir taş, bir örnek daha eksiltmek istiyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Örgümü döndürdüm. Yine tığımı doladım. Burada bir ikili trabzan yapar gibi aldım. Tığımda 2 tane bıraktım. Tekrar doluyorum. Yine tek seferi çıkarıyorum. Şimdi üçünü birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde burayı düşürdüm. Tığımı doladım. Buradan sonrakileri aynı şekilde örerek ilerliyorum omuz kısmına kadar. Omuz kısmına gelip tekrar yakaya döndüğümde yaka kısmında tekrar son yapacağım işlemi göstereceğim. Evet, tekrar omuz kısmından yaka kısmına geldim. Tığımı doladım. Bakın şurası eksilttiğim yer. Bir de 3 tane zincirim var. Bu zincirimin en sondakine, üçüncüsüne batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Artık daha fazla eksiltme yapmayacağım. Bir ilk sırada yaptık. Bir gittik geldik. Bir de şu sırada ikinciyi yaptık. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Bir git gel yapıp örgümü bitireceğim. Tığımı doladım. Omuz kısmına kadar örelim. Hiç herhangi bir işlem yapmadan örneğimizi aynı şekilde örüyoruz. Evet, şimdi son eksiltmeden sonra bir tane de bu tarafa gittiğimde bitmiş oldu artık örgüm. 2 tane yapmış oldum. Yani tekrar geri dönmüyorum. Toplamda ilk sırada eksilttik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Bu şekilde bu omzumu bitiriyorum. Yani çok derin bir yaka olsun istemedim. Şimdi bu tarafa da aynı işlemleri yapacağız. Burada örerken buradan başlayacağız. 3 tane zincir çekip hemen 2 tane eksiltmemizi yapacağız. Şuraya bakın. Şuraya bağlanıp 3 zincir çekip burada 2 eksiltme yapıp buradan sonra örneğe devam edeceğiz. Bir gittik geldik. Tekrar burada bir eksiltme yapacağız şurada. Toplamda 6 sıra olana kadar. Ön kısmı bu şekilde bitiriyoruz. Arkayı da yaka yerine geldiğimde şöyle göstereyim size çok fazla örmeyin diye. Şurası alt kısmı bakın. Şu alt kısmından yaklaşık şöyle bir karış kadar öreceğim. Bir karış sonra şöyle V1 yaka ayıracağım. Birlikte yapacağız o kısmı yine. Evet, şimdi diğer parçamı şu şekilde daha kısa ördüm. Yani toplamda 24 sıra ördüm. Ön parçamı toplamda 44 sıra örmüştüm ben. Şöyle göstereyim. Şuradan da yakasını ayırmıştık. 44 sıra örmüştüm. Buradan 20 sıra daha az ördüm. Buralarda bıraktım. Arka yakamı V şeklinde yapacağım. Ön yakamızı yuvarlak yaptık. Arka yakamızı V şeklinde yapacağız. Modelimiz de bu şekildeydi. Şimdi şunu kenara çekeyim. Daha net görülsün arka plandan. Şimdi benim bu örneğim 21 sıra. Böyle dik dik 21 adet. 10 tane sağ omuza, 10 tane sol omuza ayıracağım ve ortadaki bir taneden de yaka ayrımını yapacağım. Şimdi omuz kısmından 10 tane ortaya doğru örüyoruz.
2 zincir çekip aynı örneğimizi örüyoruz. 10 tane olana kadar aynı şekilde örmeye devam edelim. Evet, şimdi 10 tane bu taraftan gelerek ördüm 10 örneğimi. Şu an 11.deyim şurada. 10 tane de bu tarafta örneğim kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane su taşı modeli diyebiliriz. Örneğin adına ne demek istiyorsanız 10 dolgumuz bir tarafta kaldı. Şimdi şu 11.den V yakayı ayıracağım. Yani sağ ve sol tarafı ayrı örerek devam edeceğim. Buraya 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde kalıyor. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Örgümü döndürdüm. Şimdi tek tarafımı örmeye başlıyorum. Şimdi burada başka bir işlem yapmıyorum. Bu iki tane, yani 11.yi eksilteceğim. Buradan örneğimi olduğu gibi örerek git gel yapıyorum. Bir sonraki sırada bir dolgu daha eksilteceğim. Bu eksiltmeyi de ön parçamızdaki omuz sayımıza kadar yapacağız. Yani ön parçamızdaki omuzumuzda kaç tane örneğimiz kaldıysa arka parçada da o şekilde bırakmaya çalışacağız. Ara ara bu yüzden eksiltmeler yapacağız. Şimdi omuza kadar git gel yapalım. Şöyle aynı şekilde örüyoruz. Buradan omuz kısmına gidelim. Geriye dönüşü de yapalım. Yine burada eksiltme yapıp yapmayacağımıza bakacağız. Bakın burada bir tane yaptık ve sola doğru ayrıldı bu parçamız. Bir git gel örelim. Evet, şimdi bakın şurada eksiltmemizi yapmıştık. 11.ydi bu, böyle geldik ve yakayı bıraktık. Yarım ördük 11.yi. Daha sonra bu şekilde gittik ve 3. sıramı da geldim. 3. sırada da eksiltme yapmadım. Bakın örneğimi aynen ördüm ve burada kenar trabzanıma zincirime batıp kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim yine. Örgümü döndürüyorum. Şimdi burada yine eksilteceğim. Şu ikili gibi bir tane azaltacağım burada. İlk ikisini çıkardım. İkisi tığımda tekrar doluyorum. İkisini çıkarıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Bakın yine iki trabzanım var ama hepsi bir yere bağlı oluyor. Hiç zincir çekmeden bir sonraki örneğime atlayıp örneği aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi yine bir git gel yapacağız. Şurada bir tane azaltmış olduk. Bakın burayı tek yaptık. V'yi açıyoruz yavaş yavaş. Ön kısımda 6 tane örnek bıraktığım için burada da 2-3 sırada bir toplamda 4 kere arttırma yapacağım. 10 tane vardı. 4 taneye eksiltip 6 bırakacağım.
Omuza kadar bu eksiltmeleri aynı aralıklarla yapmaya çalışırsak daha muntazam durur. Sadece bunu yapmaya çalışacağım. Onun dışında hiçbir şey yok. Eksiltme ön tarafla aynı. Böyle iki tane yapacağız. Şimdi bir sonraki sırada bunu tamamlamayı göstereceğim size. Omuza kadar gidiyorum. Yine aynı şekilde bu tarafa düz örüyorum. Diğer tarafta omuz kısmında herhangi bir eksiltme yok. Evet, bakın şimdi sıra sonuna geldim. Son tam örneğimi yapıyorum. Ondan sonra bir alt sırada yaptığım yarım örneğe geliyorum. Tığımı doladım. Hiç bu yarım örneğe bir şey yapmadan direkt şuradaki zincire batıp bir tane tekli trabzanımı yapıyorum. Kenar trabzanımı şu şekilde. Bakın burada bir örnek eksiltmiş olduk ve sağa doğru kesme işlemimiz. Buralarda böyle yarım ikililerimiz oluşuyor. 1, 2, 3, 4 tane yapıyorum. Örgümü çevirip yine bu örneğimi tam örüp iki sıra ördükten sonra bir sonraki sırada yine bu yarım işlemini yapıyorum. Buralarda gösterdiğim gibi. Şimdi burada 6 tane örneğimiz kalana kadar bu işlemi yapalım ve toplamda da 44 sıramız olacak tamamını ördüğümüzde. Ben yine şu yaka ve yaka kesintisi bittiğinde size göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu 3 örneği de kesene kadar ilerleyeceğim ama bunu belli aralıklarla yapacağım. Şimdi 2 sıra yine daha düz öreceğim. 24 sıra yapmıştım şurada. 25, 26, 27, 28, 29'dayım şu an. Bunu 44 sıraya kadar yayacağım. Sondaki son 2-3 sırayı da düz örerek bıraktığımızda 6 örneğimizi artık omzumuz tamamlanmış olacak. Daha sonra bu tarafa da aynı işlemi yapacağız. Ben bu sırayı tamamladığımda hem bu tarafa başlamayı hem de burada kaç sırada bir yaptığımda eksiltmeleri göstereceğim. Ama dediğim gibi şundan başka farklı bir işlem yok. Bunu 2-3 sırada bir tekrar ediyoruz. Bunu zaten yaptığınızda şu kısmı anlayacaksınız. Bu kısmı kopyalayarak bu şekilde 4 kez yapacağız. Evet, şimdi bir tarafı bitirdim. Şöyle gösterebilirim size. Arka tarafı şu şekilde derin bir V oydum. Yani sırtı derin bir şekilde açık olacak. Sırt dekolteli olacak. Bunu isterseniz daha küçük bir V de yapabilirsiniz. Veya direkt düz yapıp ön kısmı yuvarlak yaka olarak da yapabilirsiniz. Şimdi şurayı sadece başlangıcını göstereceğim. Şurada nasıl başladığımızı. Başlangıçtan sonrasında zaten hepsi birebir aynı olacak. Çünkü burada bu taraftan gelirken devam edip böyle geriye dönmüştüm. Burasında buradan başlayıp gitmem gerekecek ilk sırayı tamamlamak için. İlk önce şöyle ilmeğimizi oluşturuyoruz. Bakın burada 11. örneğimde ikili yapmıştım. İlmeğimi buraya 11. örneğime geçiriyorum. 1, 2, 3 tane trabzan çekiyor, zincir çekiyorum. Ve bir de yanına ikili trabzan yapıyorum. Burada bu yaptığımız örneği arasında zincir olmadan ayırmış olduk. Tekrar tığımı doluyorum ve buradan sonraki örneklerimi aynı şekilde örmeye devam ediyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar git gel yapıp iki sırada bir eksiltmemizi devam edeceğiz ve toplamda ben ön parçamı 44 sıra örmüşüm. Arkası da 44 sıra olana kadar devam edeceğiz. 24. sırada ayırmaya başladım sırt yakasını. Toplam 20 sırada ayrık olarak ördüm. Siz isterseniz 34'te ayırıp 10 sırada örebilirsiniz. Daha az eksiltmeyle daha küçük bir V yaka oluşturabilirsiniz. Buradan itibaren şöyle V şeklinde ilerlemiş olacak. Şimdi bu parçayı da bitirdiğimde arka ve ön parçayı birleştirirken daha detaylı görmüş olacaksınız. Bu tarafı da birebir aynı sıralara denk gelecek şekilde eksiltmeleri yaparak örmeye devam edelim. Evet, şimdi V yakamı bitirdim. Bakın görüntüsü şu şekilde. Bu bizim arka parçamız. Şu kısımda ön parçamız olacak. İpleri şöyle omuzlardan uzunca bıraktım aynı sayıya geldiğimde. Şöyle göstereyim. Duruşu, görüntüsü bu şekilde, arkada bir V dekoltesi olacak. Şimdi iki tarafı da omuzları dikerek birleştiriyorum. Önce iğneme şöyle ipimi geçiriyorum. Şu şekilde karşılıklı olarak ilmek ilmeğe dikeceğiz. Size doğru çevireyim, ters gelmesin. Önce karşıdaki ilk zincire ilmeği, ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra buradan birinci trabzanın tepesinden, karşıdan da yine birinci trabzanın tepesinden denk gelecek şekilde dikerek ön yüzden birleştiriyoruz. Şöyle karşılıklı aynı trabzanlara batarsak gerçekten örerek birleştirmişiz gibi çok muntazam bir görüntüsü oluyor. Önemli olan örneği birbirine eşit götürmek. Burada mesela son iki trabzana battım. Burada da son ikiye batıyorum. Bakın bu su taşı karşılıklı birbirine eşit oluyor. Şöyle ilk iki trabzana batıyorsam burada da ilk ikisine batarak karşılıklı birleştiriyorum. Bu şekilde iki omzumuzu da dikerek birleştirelim. Evet, şimdi kol kısmını yapacağız. Şöyle göstereyim. Omuzdan itibaren şöyle bir karış ölçtüm. Benim bir karışım 20-21 santim yapıyor. Buradan da saydığımda 20 örnek yapıyordu. Burası benim kol evim olacak. Buradan aşağısını dikerek birleştireceğim yine. Yine ipimi aldım, buraya sabitledim. Buradan karşıdan birinci trabzana, diğer parçadan da birinci trabzana geçirerek dikişlerimi yapıyorum.
Şu şekilde şu ipleri de aradan çıkaralım. Böyle her sırayı birbirine karşılıklı olarak birleştirerek yine ön yüzden dikiyoruz. Bir ön parçadan, bir arka parçadan, sadece dediğim gibi trabzanların sıraları birbirine denk gelecek şekilde olacaklar. İki tarafı da yine bu şekilde dikelim. Daha sonra en son bir kenar oyasını yapıp örgümüzü tamamlayacağız. Şuradan şu şekilde. Evet, şimdi iki taraftan da hem omuzlardan hem de kol altından bluzumuzu diktik. Şimdi sadece şu yaka kısmına bir sıra sık iğne yapmak istiyorum. Yaka kısmımın daha toplu durması için. Şu omuz kısmından başlıyorum. İlmeğimi alıyorum. Omuz kısmından geçirdim. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bir sıra yalancı sık iğne yapıyorum. Şöyle, yani tekli trabzanda diyebilirsiniz. Bir sıra omuzdan başlayıp diğer omuzdan geçerek tekrar bu omuza gelene kadar bir sıra boyunca bu sık iğne işlemini yapacağız. Şöyle göstereyim size. Farklı hiçbir işlem yok. Şu şekilde. Görüntüsü şöyle oluyor. Buradan da yaka geçişini gösterelim. Ben şimdi şuradaki omuzdan başladım. Şöyle V yakadan arka taraftan geçip buradaki omuza geleceğim. Buradan da ön yakayı yaparak başladığım yere geleceğim. Bu bitene kadar yakayı çevreleyelim.
Evet,
Şimdi yakamın sık iğnesini yaptım. Bakın şu şekilde görüntüsü, daha doğrusu tekli trabzan yaptım bir sıra. Bu ön tarafı oldu. Bu da benim arka tarafı olmasını istediğim yer. Aynı şekilde burada da devam etti trabzanlarımız. Şöyle göstereyim. Tabii bunu tam tersi olarak da giyebilirsiniz. Bu V'yi de öne giyebilirsiniz. Ama marka modelinde bu şekildeydi orijinali. Ben de o yüzden böyle yaptım. Hatta markada burada kol kesintisi de vardı ama ben kol kesmek istemedim. Düşük kol, salaş olsun istedim. Ve bu kolları sadece ütüleyeceğim. Bu kol kısmına bir sık iğne ya da bir şey yapmayacağım. O zaman çok kaba görünüyor bence. Bu şekilde böyle tamamlayabiliriz bluzumuzu. Tüm detaylarıyla anlattım. Yine etek ucu da zaten başlangıcına o yüzden zincirleri şu şekilde batmıştık. Düzgün bir görüntü olsun diye bitişte. Video ile ilgili, bluzumla ilgili tüm detayları anlattığımı düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan, yapamadığınız bir yer olursa bana yorumlardan ve DM'den ulaşabilirsiniz her zaman. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.